Merhaba sevgili Başaklar ve Başak Etkiler, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için gerçekleştirdiğim Eylül ayı genel açılımı ile yine birlikteyiz. E, son birkaç videodur hatırlatmalarda bulunmayı unuttuğumu fark ettim. E, yorumlar konusunda dikkate almanız bilgilerle alakalı. Özellikle yeni abone olan ya da ilk defa videolarıma göz atan e, kişiler için e, bazı hatırlatmalarda bulunmayı e, istiyorum izninizle açılıma geçmeden önce. Arkadaşlar sizler yükselen güneş, ay ve Venüs yerleşimlerinize göre videolarımı e, dinleyebilirsiniz. E, eğer net bir doğum saati bilgisine sahipseniz burada ekstra avantajlısınız. E, enerjiler her alanda, ister astroloji olsun ister okült alanda olsun, genel anlamda e, bu bilgileri her alanda değerlendirebilirsiniz. E, aynı etkiye sahiptir. Bundan dolayı da eğer yükselen dereceniz beş dereceyi geçmiyorsa e, o zaman bir önceki burcunda yorumunu dikkate almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka orada da uyumlu olduğunuz konular, gündemler söz konusu olacaktır. E, farkındalığını yaşayıp görebilirsiniz. Aynısı Ay ve Venüs yerleşimlerinizle alakalı da geçerlidir. E, birinden uyumlu olmazsınız ama diğerinden mutlaka uyumlu olduğunuz konular, gündemler e, vardır. E, bu enerjisel anlamda döngülere göre değişiklik gösterebilir. Bunu da yine bilgi olarak paylaşmak istiyorum. Evet, e, nazar boncuğunu da görenler olmuştur. E, yani onun etkisine çok şey yaptığımdan değil ama e, sembol olarak orada dursun istedim. Bir de son zamanlarda izleyen, e, takip eden e, kişiler biliyordur. Çok fazla ses ve boğaz sorunu yaşamaya başladım. Bunda e, negatif enerjilerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir hayır duanızı, maşallahınızı e, alırım arkadaşlar. E, gerçekten herkes tabii iyi niyetli seyretmiyor. Başka türlü e, sebeplerle veya niyetlerle de e, videolara göz atanlar oluyor. Yani herkesin kötü enerjisi kem gözü kendine dönsün diyecek başka bir şeyim yok. E, diyorum, Allah'a havale ediyorum. Evet, e, lafı uzatmıyorum daha fazla. E, hemen açılımımıza geçiyorum. Güzel de bir haberle başlıyoruz bence. E, sevgili Başaklar, Başak Etkililer, önümüzdeki iki haftalık süreç sizler için e, iş bulma anlamında, işe başlama anlamında ve e, bu ara, bu anlamda daha doğrusu e, iş başvurularınızla ilgili olumlu sonuç alabileceğiniz bir döngü olarak ortaya çıkıyor. E, burada bu durum e, aylık kazanç elde etme döngüsünün de startını vereceğinizi gösterdiği için net bir iş alımı durumu söz konusu olacaktır. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bununla bağlantılı e, tabii e, Dolaylı olarak günlük rutin akışınızda da hem bir yoğunluk hem de bir e, hafif bir karmaşa olabilir. E, özel koşturmacalar, iş ve kariyerle alakalı ve bağlantılı yoğunluk e, biraz burada e, sizi yorabilir. Yani adapte olma konusunda biraz yorgunluk yaşayabilirsiniz ya da koşuşturmacalardan e, dolaylı. E, kimilerinizin de bununla bağlantılı yine bir ev arayışında olacağını da görüyorum. E, yine ay genelinde kısa bir seyahat, gezi ya da e, bir arkadaşınızla yapacağınız bir program, e, buluşma durumu da söz konusu olabilir. Burada bazı kişilerle e, tanışabileceğiniz ve bu kişilerin de sizden belki yaş olarak biraz daha e, büyük ya da daha olgun bir kişilikte olma olasılığı yüksek olarak beliriyor. E, yalnız bu durum, yani bu sohbete dalma, tanışma vesilesi biraz sanki e, rutin program akışınızı değiştirebilir gibi duruyor. Yani orada bir uğramak istediğiniz e, birkaç yer varsa belki e, sadece bir iki yere uğrayıp e, geri kalan yerlere e, es geçme durumunuz söz konusu olabilir, bir yerde sabit kalmanız vesilesiyle. İş başlangıcı ortaklık görünüyor dedik. Burada güzel haberlerden e, bahsetmiştik. E, burada yine bununla bağlantılı e, kısa işle alakalı, kısa ve orta aralıkta, yani uzaklıkta daha doğrusu e, bir yola gidip geleceğiniz verilmiş. Bu evle iş arası mekik dokuma gibi geldi bana daha çok. E, burada yalnız yine bu işle bağlantılı ya da anlaşmalarınızla, ortaklıklarınızla, bilgi, evrak, anlaşma ve maddi konularda yine maaşla alakalı da olabilir bu durum. Bir ne bileyim tereddüt ettiğiniz mi desem, endişe ettiğiniz mi desem, burada bir sanki olamaz ya böyle bir şey olabilir mi falan gibi diye bir e, yanlış bilgi ya da var olan bilgiye inanmama, <laughs> güvenememe, hani şaşırdığınız bir e, şey olabilir. Hani belki o miktarda bir maaş almamışsınızdır. Yani o diğer kazandığınız yerlere göre o size biraz şey geliyordur. Hani evet güzel, pozitif bir şey ama acaba hani aklınızda nedense bir endişe e, yaratıyor ya da kaygı etmenize sebep olan bir e, durum olarak ortaya çıkıyor. E, bu kaygıdan dolayı bazı bilgileri teyit ettirme ve araştırma ihtiyacında bulunabileceğinizi gösteriyor kartlar. Bunu da bildirelim.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yine bir grup için e, ebeveynlerden birinin bir e, hastalığı, bir rahatsızlığı söz konusu olabilir. Yalnız bu ebeveynin bir yola çıkma e, ya da uzak yolculukta e, bulunma e, durumu iptale uğrayacak gibi görünüyor bu sebepten dolayı. Burada özellikle e, yani e, bilet ücreti e, ödenmişse, e, alınmışsa biletiniz, bunun yanmasından dolayı bir e, ufak da bir yani laf atışması, başa kalkma gibi e, bir tepki e, sanki hanede söz konusu olabilir gibi görünüyor. İster istemez. Yine genel anlamda e, bir kuruntu durumu var. Hani kaygı durumu var. E, bunu gerçekten üzerinizden atmalısınız. E, bilinçaltınıza yerleşmiş e, bu bazı olumsuz deneyimlerden kaynaklı görünen durumlar size strese neden oluyor ister istemez ve huzurunuzu kaçırıyor. Yani ufak bir şey oldu sürekli bir dır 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 içinizi sızlatıyor, acabalara sürüklüyor, e, huzursuz ediyor. E, bir de her şey sanki hep ters gidecekmiş gibi bir e, algı edinmenize sebep oluyor. Bundan da lütfen kurtulmak için her şeyi yapın arkadaşlar. Bunlardan bertaraf, bertaraf edin aklınızdan, zihninizden. Her şeyin iyi olacağına inanın. Her şey enerji. Negatif düşünürseniz negatif hayatınıza çekersiniz. Olumlu düşünün, her şey olumlu ilerlesin. E, kimilerinizin de e, yine ilişkiler anlamında birlikteliğiyle alakalı bir huzursuzluk yaşadığı e, belirmiş. Burada pek fazla dışarıya e, yansıttığınız görülmüyor aslında bu durumu. Hani birkaç yakın olan kişiyle paylaşıyor olabilirsiniz belki ama tam net detayına indiğinizi göremiyorum. E, yani kendinize sakladığınızda e, ya da belki enerjisel anlamda bunu dillendirmek istemediğiniz için de olabilir bu durum. E, her şeyi paylaşmıyorsunuz net olarak yani yakın görseniz bile kendinize sakladığınız, içinize tuttuğunuz bazı durumlar e, görülüyor. Siz sanki bu kişiyle bir geleceğinizin olmadığını artık anlamış durumdasınız ama e, bir içinize el vermiyor. Yani ayrılık kararını vermekte zorlanıyor gibisiniz. E, karşı tarafla çok fazla empati yapıyor. Haddinden fazla ona anlayış gösteriyor olabilirsiniz. E, Ya şöyle hatta e, diyebilirim ki sanki sizin aranız yani ilişkiden çok ne bileyim böyle hani sadık bir dost gibi, e, bir yani ona onun her şeyiyle ilgilenen, bir her şeyine yetişen, yani ebeveyn demek istemiyorum da bir hemşire gibi, e, ilk yardımcı gibi bir e, enerji hissettim. Burada onun her ihtiyacında ona destek olmaya çalıştığınızdan dolayı böyle bir e, durum söz konusu olabilir. Böyle bir his e, doğmuş olabilir. E, bu kişi aslında e, sakin biri gibi görünüyor ve barışçıl bir dilde. Hani pek de e, tartışmaya, kavgaya sebebiyet vermeden, huzur kaçırmadan aslında sizin istediğiniz bir yönde ilişkinizi yürütmek istemediğini e, bir şekilde size duyuruyor. Ama sizin burada onun duyurmasına rağmen bir e, duymak, algılamak istemiyorsunuz sanki onun dediklerini. Hani bir umudunuz hala devam ediyor. Orada bir bulanıklık var e, olarak belirmiş karta bu durum. Gelen kartınız da bu kadar duygu durumunun ve e, skala olarak renk değişiminin duygularla alakalı e, yaşamınızın çok normal olduğunu belirtiyor. Ama aynı zamanda da e, kartlarınız yine başkalarını bu kadar anlayış ve e, düşünceli olmak yerine kendi duygularınızı ön plana almanız gerektiğini de vurguluyor. Yani kendinizi geri plana atmayın istiyor kartlarınız. E, biraz zihniniz ve duygularınız dediğim gibi Leyla olabilir. E, harekete geçme konusunda da bir adım atma, düşünme konusunda da e, yani bununla ilgili bir e, zihnen bir şeyleri düşünme konusunda da bir uyuşukluk yaşama durumu söz konusu. En azından şimdilik e, bu anlamda e, bir harekete geçeceğinizi göremiyorum ayrılık adına. Yalnız burada e, bu durum yine bir sadece ertelenen bir şey olarak öne çıkıyor. Yani önümüzdeki bir iki aylık süreç veya biraz daha ilerisi enerjisel anlamda bu da değişiklik gösterebilir ama iki ay net görüyorum ben burada bir e, Ekim sonuna kadar olan daha belirgin bir durum var. E, çekimserliğiniz sadece ertelemeye sebep oluyor. E, hatta kimleriniz için e, bu kişinin maddi kaygıları bahane etme olasılığı da e, yüksek.
E, yani bunları artık e, bir idrak edecek duruma geleceksiniz. Bu da belki aranızda bir e, son tartışma konusu olacak. Ondan sonra da ipler kopacak olabilir. Hakkınızda hayırlısı olsun diliyorum. İş ve kariyerle alakalı ise e, dediğim gibi şanslı etkiler var. Ama burada yine ayrıca belirmiş bir durum olduğu için onu da belirtmek istiyorum. Burada fırsat elde edip yıldızınızı, yıldızınızı e, parlatacağınız görülüyor arkadaşlar. E, sanki bu daha çok böyle kreatif alanda sanatla ilgili e, bir eğitiminiz, yeteneğiniz varsa e, bir iyi niyet elçisi gibi sanki. Hani burada ya da gönüllü bir iş olarak bir çalışma kapsamında görev alma olasılığınız verilmiş. E, yani sizden daha az bilgili ya da daha az yetenekli bu durumlara heves eden e, belki kişilere, belki çocuklara bir öğretmenlik yapma ya da yardımcı olma e, vesilesiyle bir çalışma yürütebileceğiniz belirmiş. Yani size maddiyat olarak dönüşü ne kadar olur bilmiyorum ama sonuçta gönüllü bir iş ama manen gerçekten e, çok parlayacağınız ve size de enerji yüksekliği olarak e, geri dönüşü olacak e, bir durum olarak öne çıkıyor bu. Yani e, bir parlama gerçekten enerjisi anlamda size katkı payı olarak geri dönecek gibi. Maddiyat ve yatırım konularıyla alakalı ise e, hararetli bir tartışma yaşamanız kimilerinizde söz konusu olabilir. E, bu siz olmazsanız yine aile içi hanede böyle bir şey e, söz konusu olabilir. E, burada bazı kararlar alabileceğiniz ama acele karar e, etmekten çok, yani vermekten çok daha doğrusu yanlış söyledim. E, daha önemli şeylere e, dikkat etmeniz gerekiyor. Burada gözden kaçırabileceğiniz detaylar söz konusu olabilir. Yani acele işe şeytan karışabilir. Dikkat edin lütfen. Ee, yine maddiyatla alakalı e, bir konuda birinin size doğruyu söyleyip söylemediği konusunda e, bir şeyleri ortaya çıkarmak için bu kişiyi bir şekilde çapraz sorguya alabilirsiniz gibi e, bir durum gördüm. E, bir de belirmiş bir anlaşma ya da kararla alakalı bir savaş verme e, durumu veriliyor. E, yani açıkçası bu e, velayetle alakalı da bir şeyler olabilir. Olmak zorunda değil ama bunu da içinde kapsayan bir e, durum olabilir e, kimileriniz için.
E, yine ayrıca e, sanki e, attığınız bir mesaj, verdiğiniz bir bilgi ya da paylaştığınız bir, yani yazılı olarak e, e, bir mektup, bir yazı, artık her neyse, attığınız bir tweet, yani her, her şey olabilir. Sosyal medyada olabilir, normal yazılı şekilde olabilir. E, bunun, bu paylaşımla ilgili bir e, pişman olma durumu verilmiş kartlarınızda. Bu konuya lütfen e, dikkat edin. E, yani başınızı artacak e, bir şeylere sebep olma olasılığı söz konusu olabilir önümüzdeki süreçte. Bir de sağlık konusuna hemen göz atalım istiyorum. E, ilk dikkatimi çeken şey özellikle gebeliği bulunan Başak ve Başak etkililerde e, sürpriz ve aniden gelişen bir e, doğum ya da erken doğum durumu e, veriliyor burada. Yani beklediğinizden erken gelişen, dediğim gibi e, bir doğum e, söz konusu olabilir. E, genel anlamda Eylül ayında sinirsel bazı rahatsızlıklara e, ve ruhsal daralmalara diyebilirim. Açık olabilirsiniz. E, vücut olarak bacaklar biraz e, dikkat çekiyor burada. E, dış görünüşünüzle alakalı da bazı değişim ihtiyaçları, e, bu giyim kuşam da olabilir ya da tamamen e, belki bedenen bir zayıflama ihtiyacı, fiziksel anlamda ve kas gücünü arttırma ihtiyacı gibi bir durum yine söz konusu olabilir. Akne, cilt lekeleri, gözler, baş bölgesi genel anlamda yani rahatsızlık geçirmenize ya da burada saydığım bölgelerle ilgili bazı sıkıntıların oluşması yine ay genelinde mümkün görünüyor e, kolektifte. E, sakarlığa, yaralanmalara, kesiklere, hatta e, patlayıcı maddelere de karşı dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara açık enerjide olacaksınız. Yine gribal enfeksiyonlar e, söz konusu olabilir. Bir de eğer e, var olan böyle bir e, panik atak, epilepsi gibi rahatsızlıklarınız varsa, e, vertigo gibi, e, bunların da yine dönemsel olarak e, bir e, atak artışı e, söz konusu olabilir. E, şok geçirme gibi durumlarda yine ister istemez gelişebilir görünüyor. Sanırım başka da ekleyebileceğim burada bir şey yok.
E, ilişkisi olan ve olmayanların durumuna ayrıca bir videoda, e, aşk ve ilişkiler temalı bir videoda daha doğrusu e, sizler için tekrar e, paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik Eylül ayın genel açılımı burada sonlanıyor. E, hepinize hem teşekkür ediyorum hem de bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve uyarıları lütfen dikkate alın. Sevgiler, saygılar.